Merhaba sevgili çocuklar, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bölme işlemlerine devam ediyoruz. Sizler de hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk işlemimiz otuzun üçe bölünmesi. Nasıl bölüyorduk? Evet, en büyük basamaktan başlıyorduk. üçten başlayacağız. üç onluğu üç kişiye paylaştırırsam herkese ne yapar? bir onluk düşer. bir kere üç, üç değil mi? Çıkartıyoruz. üçten üç çıktı, sıfır. Buradaki şu sıfır çok önemli bir sıfır. Bak onu indiriyorum aşağıya. Bak indirdim bunu. Bu sıfırı hiç kullanmadığımız bir sıfır bu. Bu sıfırı direkt götürüyorum. Bak buraya koyuyorum. Evet. Şimdi devam edelim bir sonraki işlemimize. Evet, elliyi beşe böleceğiz. Haydi devam edelim. Evet. beşin içerisinde beş. Bir kere. Bir kere beş. beş. Evet, beşten beş çıktı, sıfır. Bak hiç kullanmayacağımız, çünkü burada sıfır kaldı. İndirdim aşağıya. Evet, bu sıfırı buraya indirdik. Bu sıfırın içerisinde beş diyebiliriz. Ya da ne yapıyorduk bir önceki işlemden olduğu gibi. Bu sıfır direkt buraya sıfır. Peki devam edelim bir sonraki işlemimize. Evet, altmışı altıya böleceğiz. altmışı altıya bölerken büyük basamaktan başlayacaktık. altının içinde altı, bir kere, bir kere altı, altı. Çıkartıyorum, altıdan altı çıktı, sıfır. Bakın burada artık kalanımız yok ama burada hiç kullanmadığımız sıfırımız var. Bu sıfır aşağıya ve bu sıfır birin yanına. Bunu unutmuyoruz, yoksa bölme işlemimiz yanlış olur çocuklar. Haydi bakalım, sekseni sekize bölüyoruz. sekizin içerisinde sekiz. Evet, bir kez, bir kere sekiz, sekiz çıkar. sekizden sekiz çıktı, sıfır. Bak işlemde hiç kalan yok gibi. Ama burada hiç kullanmadığımız bu sıfır var. Bunu ne yapıyorduk? Aşağıya indiriyorduk. Bunu da götürüp birin yanına, yani bölüme ilave etmeyi unutmuyoruz. Hemen bir tane daha. doksanı dokuza böleceğiz. dokuz onluğu dokuz kişiye paylaştırırsam herkese birer tane düşer. bir kere dokuz, dokuz. Çıkarıyorum. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır. Bak hiç kullanmadığım bir sıfırım var. İndirdim aşağıya. Bu sıfır buraya geliyor ve işlemimiz bitiyor. Haydi bir işlem daha. Evet, yirmiyi ikiye böleceğiz. ikinin içerisinde iki, bir kez. bir kere iki, iki çıkar. ikiden iki çıktı, sıfır. Bak burada sıfırımız var. Bu sıfır buraya yanına indi. Bu sıfırı ne yapıyorduk? Götürüp bölüme koyuyorduk. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.